Evet arkadaşlar, Gaming Makine'den herkese tekrar merhaba. Ee, ilk videomu izlemişsinizdir. Bu ikinci videomuz. Dediğim gibi e, her çete üyesinin bir görevini yaptıktan sonra e, oyunu kaydedip videoyu bitireceğim. E, böyle böyle yanlış hatırlamıyorsam yüz tane görev var toplam. yüz bölümlük bir seri olacak. E, belki iki kişi de çekmeyi düşünüyorum ama şu anda tam emin değilim iki kişi mi çeksem. Ha. Şimdi bu elimdeki silah nereden geldi ben size söyleyeyim. Daha demin bir oyunu açayım dedim. Ee, adamla kavga ettik. Adamdan da silah çıktı. Ee, ilk önce Ryder'ın görevini yapacağız. R harfiyle gösteriliyor. Enter'a basın. Hemen telefonu kapatsın. Şimdi Ryder'ın arabasına bineceğiz. Ber, ilk önce berbere, sonra da şey basacağız. Berberden sonra da ee, neydi? Burgerci basacağız. Şunu azıcık yakınlaştıralım. Bu silah e, almam çok iyi oldu. Adam sağ olsun. Hemen saçımızı yaptıralım. Kötü. Kötü. Şu belki güzel olabilir. Kötü. Ben bunu daha demin yapmak şöyle. beş yüz. Ee, yaptır ulan şekil oğlum. Hemen çıkalım. beş yüz dolar da bir saç kesimi çok şey ya, pahalı. Ya şimdi mal mal konuşacak.
Yine silahla girelim, ne olur ne olmaz. İlk önce bir tane pizza yiyelim. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi geri zekalı sıkmayı bilmiyor. Buraları geçelim. Şu adamın silahını çok almak istiyorum. Evet, adam öldü. Silahını almak istiyordum ve de aldım. Şimdi hemen çetenin bölgesine gidelim. Allah Allah, ben niye buraya gelirken bu yoldan gelmedim? İşte son dakikalarda arabayı berbat ettik. Evet, şimdi hemen kaydedelim. Ee, bu arada aklımda bir şey var. Size şunu da göstereyim. Bakın mesela şu adama karate yapacağım. Ee, mouse'un sağ tuşu yani R M B, bir de Enter'a basarsanız karate hareketleri yapıyor. Bakın. Şu adamı da öldürelim öyle. Vay. İddialı çıktı. Belki şu kadında para vardır. Vay, bıçak. Şunu da bıçakla öldürelim. Hadi gel gel gel. E, video azıcık uzun olsun yani, maksat o.
E, neyse şimdi hemen oyunu kaydedelim. Her videonun altında save dosyası olacak. E, bir de kanalımızın adında bir site açtım. Game ay gaming machine nokta T K. E, videonun altın, her videonun altına linki olacak. E, tüm save'leri mevleri yani bulacaksınız. Onlarda sıkıntı etmeyin. Olmuş mu? Olmuş. Tamam. Ee, herkese iyi günler. Allah'a emanet olun. Sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.